Herkese selamlar arkadaşlar. Daha önce Kuveyt Türk'te katılma hesabı kâr payı hakkında bir video çekmiştim. Videom çok da rağbet görmüştü. Öncelikle ilginize teşekkür ediyorum. Bugün bu katılma hesabına getirilen yeni bir özellik hakkında konuşacağım. Daha sonra buna alternatif olarak kullanabileceğiniz bir yatırım aracı hakkında konuşacağım. Bu yatırım aracı da son günlerde popüler olan araçlardan biri yatırım fonu. Bunun da nasıl alternatif olarak kullanılabileceğini anlatacağım. Başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şuradan öncelikle 3 çizgiye tıklayıp hesaplar dediğimizde hesap aç diyoruz. Buradan hesap türü olarak dijital katılma hesabını seçtiğimizde vadeye geliyoruz arkadaşlar. Daha önce videoyu çektiğimde günlük seçebiliyorduk istediğimiz kadar gün ama en kısası yine 32 gün oluyordu. 32-999 arası günlük katılma hesabı oluyordu. Yeni getirilen özellik artık günlük kazançlı hesap. Bunu bir aydan kısa vadeli de yapabiliyorsunuz. 2 günle 29 gün arası istediğiniz güne göre vadelendirip ona göre paranızı değerlendirebiliyorsunuz. Para birimi olarak baktığımızda ise Türk lirası, Amerikan doları ve euro şeklinde yapılabildiğini görüyoruz. Bundan yana bir değişiklik yok. Buradan yine hesap aç kısmına tıklayıp hesap türünde altın katılma hesabını seçtiğimizde ise vade kısmında en kısasının yine aylık olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani altın katılma hesaplarında yine bir aydan daha kısa vadeli olamıyor. Yani bu yeni getirilen özellik sayesinde paranızı sadece 2 günlüğüne bile değerlendirebiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla başka bir bankada böyle bir özellik, böyle bir mevduat sistemi yok. Repo haricinde. Repoda zaten katılım bankalarında olmuyor. Şimdi arkadaşlar buna alternatif olarak kullanabileceğimiz yatırım aracı dediğime gelirsek yine şuradan 3 çizgiye tıklayıp yatırım dediğimiz zaman alış satış parantez içinde hisse fon kira sertifikası kısmına geliyoruz. Buradan yatırım fonu diyoruz. KLU kodlu bir yatırım fonu var arkadaşlar. Bunun alış satışı hakkında konuşmaya gerek yok. Daha önce Kuveyt Türk'te yatırım fonu alış satış hakkında bir video çekmiştim. Bunun detayları hakkında söyleyeceklerim var. Ama temel mantık şu arkadaşlar. Katılma hesabı açtığınızda bugün hesabınızı açıyorsunuz. Yarından itibaren valör tarihi oluyor. Yarından itibaren paranız işlemeye başlıyor. Yani geçerlilik oluyor. KLU kodlu yatırım fonunu bugün alıp yarın satabiliyorsunuz. Böyle bir rahatlığı, böyle bir esnekliği var. Mesela paranın size ne kadar süre lazım olmayacağını kestiremiyorsunuz. Vadesinden önce parayı katılım hesabınızdan çekmeniz gibi bir ihtimal söz konusuysa parayı buraya attığınızda istediğiniz zaman alıp istediğiniz zaman satabildiğiniz için daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Faturaları bile son güne kadar burada değerlendirip son gün faturanızı ödeyerek küçük paraları kısa vadeli değerlendirme fırsatı sunuyor. Bu fonun detaylarına baktığımızda ise Kuveyt Türk Portföy Para Piyasası Katılım Fonu. Gördüğünüz gibi son bir yıllık getirisini %43 olarak gösteriyor. Yani yine ortalama mevduat gibi bir şey. Katılma hesabından alacağınız kar payına aşağı yukarı eşit bir para. Ama tabii daha esnek olması çok güzel bir avantaj.
Nitekim şuradan şöyle baktığımızda da buraya yatırılan paranın %46'sının yine katılma hesaplarında olduğunu görüyoruz. Yani çok farklı bir şey değil. Arkadaşlar, fon hakkında biraz daha alım satım şartlarına baktığımızda şuradan hemen Kuveyt Türk'ün sitesinde Kuveyt Türk başta olmak üzere tüm banka ve aracı kurumlardan saat 9.15 ile 12.30 arasında limitsiz alım satım yapabiliyorsunuz. Bu tabi iş günlerinde geçerli. Sadece Kuveyt Türk'ten iş günlerinde 12.30-17 arasında 3 milyon TL'ye kadar alım satım yapabiliyorsunuz. Akşam 5'ten sonraki işlem günü geçerli olacak şekilde sınırsız alım emri girebiliyorsunuz. Bundan yana sıkıntı yok arkadaşlar. İstediğiniz zaman alım emri girebiliyorsunuz. Ama sadece iş günlerinde gerçekleşir alım emirleri. Hafta sonları dahil 25.000 liraya kadar fon satışı yapabiliyorsunuz. Mesela hafta içi yatırdığınız parayı hafta sonu bir şeyden dolayı ihtiyacınız oldu. Satmak durumunda kaldınız. 25.000 liraya kadar iş günleri haricinde satabileceğinizi unutmayın arkadaşlar. Vadesi belli olmayan kısa süreli veya uzun süreli değerlendirilebilecek küçük paraları katılma hesabına alternatif olarak KLU'da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenip başkalarıyla da paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Herkese kazançlı yatırımlar dilerim. Görüşmek üzere.